Merhabalar arkadaşlar. Evet, vatandaşlık dersimizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz heyecanla ve yasama organını inceliyoruz. Sıra geldi yasama başlığında Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçim dönemini değerlendirmeye. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, iki bin on yedi Anayasa değişikliği sonrasında artık Türkiye Büyük Millet Meclisi ve, bakın V bağlacını kullanıyoruz, Cumhurbaşkanı seçimleri beş yılda bir aynı günde gerçekleştirecektir. Yani hem milletvekili genel seçimleri hem de Cumhurbaşkanı seçimlerini beş yılda bir aynı gün gerçekleştireceğiz. Buna dikkat edeceğiz. İki, süresi dolan milletvekili yeniden seçilebilir. Zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi dediğimiz milletvekilidir. Milletvekillerinde işte şu yaşa kadar milletvekili yapabilir, şu kadar işte süresi vardır diye bir kısıtlama yoktur. Peki kimde vardır o kısıtlama? Cumhurbaşkanı tarafında vardır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre aynı kişi en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Şimdi beş yılda bir yapılan bu seçimleri etkileyecek iki durumdan bahsedeceğiz birlikte. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yenilenmesi. Bakın eski sistemimizde erken seçim denilen bir kavram vardı. Bu kavram iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrasında kaldırılmıştır. Artık anayasamıza göre seçimlerin yenilenmesi ifadesi kullanılır. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimlerinin yenilenmesine kim karar verebilir? Evet, Cumhurbaşkanı da karar verebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu da karar verebilir. Bakın anayasaya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi de Cumhurbaşkanı da zamanından önce seçimlerin yenilenmesine diledikleri zaman karar verebiliyorlar. Yani herhangi bir şart şurt yoktur arkadaşlar. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimleri yenileme kararını alabilmesi üye tam sayısının üç bölü beşinin, yani nitelikli bir çoğunluk bakın. üç yüz altmış milletvekiliyle en az bakın. üç yüz altmış milletvekiliyle bu kararı alabilir. Tamam. Ve meclis bu kararı aldı. Cumhurbaşkanı da alabilir dedik. Ve cümleme çok dikkat edin. Kararı, seçimlerin yenilenmesi kararını Cumhurbaşkanı da alsa, En az üç yüz altmış milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi de alsa iki seçim birlikte aynı gün yenilenecektir. Mıknatıs gibi yani. Tamam mı arkadaşlar? Meclis de alsa Cumhurbaşkanı yenilenecek. Cumhurbaşkanı seçimlerin yenilenmesi kararını alırsa Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçimleri de, yani milletvekili seçimi de yenilenecektir. Yenileme kararını kim alırsa alsın Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu'na göre arkadaşlar bu karar kırk sekiz saat içinde resmi gazetede yayınlanarak kamuoyuna ilan edilir. Peki seçim ne zaman yapılır Can Hocam? Hemen e, bilgi verelim. Yenileme kararının verildiği günden sonra gelen. Şimdi diyelim ki bugün pazartesi. Karar bugün verildiyse salı günü birinci gün olması koşuluyla altmışıncı günü izleyen ilk pazar günü hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem de Cumhurbaşkanı seçimleri yapılacaktır. Demek ki kararı kim alırsa alsın aldığı tarihten sonra gelen, bak sonra gelen, bugün almışsa pazartesi dedik, örnek verdik. Salı gününden itibaren altmışıncı günü izleyen ilk pazar günü. Can Hocam bu altmış gün neden? E, miting yapacaklar, propaganda yapacaklar altmış gün boyunca. Diyelim ki altmışıncı gün Perşembe gününe denk geldi. Onu izleyen ilk pazar sandığa ne yapacağız? Gideceğiz değerli arkadaşım. Ve e, seçimler yenilendiğinde bakın e, meclisin ve Cumhurbaşkanı'nın görevi yeni meclis ve yeni Cumhurbaşkanı seçilinceye kadar ne yapacaktır? Devam edecektir. Şimdi sıra geldi kritik uyarıya. Şimdi anayasamıza göre aynı kişi en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir demiştik. Doğru. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanının ikinci döneminde, yani ne demek bu? Halk bir beş yıl seçmiş, yapmış, ikinci defa makama layık görmüş ve Cumhurbaşkanı ikinci beş yıllık dönemde, yani final bölümündeyken, ikinci dönemindeyken seçimlerin yenilenmesine Türkiye Büyük Millet Meclisi üç yüz altmış milletvekiliyle karar verirse bu mevcut ikinci dönemini yaşayan Cumhurbaşkanı istisnai olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir defa daha aday olabilme imkanı elde eder. Bir kere daha söylüyorum. Cumhurbaşkanı ikinci beş yıllık dönemindeyken Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilirse bu Cumhurbaşkanı bir defa daha aday, bakın aday olabilme imkanına sahip olur. Bunu da uyarı olarak belirtmiş olalım. Şimdi beş yılda bir yapılan seçimleri ne yaptık biz yenileme kararıyla? Öne çektik. Ve tüm Türkiye'yi etkileyen bir seçimdi. Bu sefer seçimleri geriye bırakacağız. Yani beş yılı gerisine bırakacağız. Yani erteleyeceğiz. Sevgili öğrencilerim, bakın bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre sadece savaş sebebiyle, evet sadece savaş, olağanüstü hali kabul etmiyorsunuz. Sıkı yönetimmiş, seferberlikmiş, hiçbirini kabul etmiyorsunuz. Sadece savaş sebebiyle ve dikkat edin, T B M M yani parlamento kararıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verecek. Toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla, yani basit çoğunlukla yüz elli bir bile yeterli. Ne yapacak? Seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına, ertelenmesine karar verecek. E savaş bitmediyse ne olacak Can Hocam? Savaş bitmediyse aynı prosedürle erteleme devam edecek değerli öğrencim. Tekrar edelim. Ülkemizde gerçekleştirilecek seçimlerin yapılmasını engelleyen bir savaş hali varsa, sadece savaş. Bu seçimler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani parlamentonun kararıyla bir yıl, bak ne kadar süreyle bir yıl geriye bırakılacaktır. Diğer bir ifadeyle ertelenecektir diyoruz. Evet, savaş dışında hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Şimdi bu iki durum ne yaptı? Tüm Türkiye'yi etkiledi. Fakat milletvekilleri ölebilir, milletvekilleri istifa edebilir ya da milletvekilliği düşebilir. Doğru mu? Doğru. İşte o ölen, istifa eden ya da milletvekili düşen vekillerin meclisteki sandalyeleri ne kaldı? Boş kaldı. O sandalyeler bir ili, bir seçim çevresini ifade eder. Hazır mıyız? İşte sadece o sandalyeleri yani üyelikleri boşalan illerde yapılan seçime biz ara seçim adını veririz. Bakın, ara seçim her yasama döneminde değerli arkadaşlar, her yasama döneminde, yasama dönemi neydi? İki milletvekili genel seçimi arasındaki beş yıllık süreydi. Her yasama döneminde kural olarak bir defa yapılıyor. Yine toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla, yani yüz elli bir gibi basit bir çoğunlukla bir defa yapılmasına meclis karar verebiliyor.
Şimdi demek ki üyelikleri boşalırsa milletvekillikleri sadece o boşalan illerde ve seçim çevrelerinde yapılan seçime biz ara seçim adını verdik. Peki ara seçim ne zaman yapılır? Ne zaman yapılamaz? Buyurun efendim. Şimdi sevgili öğrencim bakın. Şurası gerçekleştirilmiş, yapılmış milletvekili genel seçimidir. Şurası yapılacak, gerçekleştirilecek. Bakın gelecek zaman ekini kullandım. Milletvekili genel seçimidir. Başlıyorum. Yapılmış, gerçekleştirilmiş milletvekili genel seçimlerinin üzerinden otuz ay geçmeden ara seçim yapamaz. İkinci koşulum, yapılacak, gerçekleştirilecek milletvekili genel seçimlerine bir yıl kala ara seçim yapamazsın. Ne zaman yapacağım? İşte şu orta noktada kalan bir buçuk yıllık zaman dilimi içinde yapacağım. Bunun kararını kim verecek? Türkiye Büyük Millet Meclisi verecek. Basit çoğunlukla. Unutma. Şimdi hukukta istisnalar genel kaideyi bozmaz deriz. Bakın bizim kuralımız şudur. Ara seçim her yasama döneminde bir defa yapılır. Ama bunun da tabii ki bir takım istisnaları var. İki tane durumu var. O durumlardan birincisi şudur arkadaşlar. Şimdi altı yüz tane milletvekilimizin, yani üye tam sayımızın yüzde beşi boşalırsa, bu ne demek? altı yüzün yüzde beşi otuz milletvekili demektir ve müthiş bir sayı. Eğer bu yüzde beşlik boşalma olursa ne yapacağım? Hazır mıyız? Buyurun. Şimdi bakın arkadaşlar, diğer ekrana geri dönelim. Şimdi yüzde beşlik boşalma burada olursa ne yapacağım? Burada olursa ne yapacağım? Burada olursa ne yapacağım? Birinci istisna. otuz milletvekilinin sandalyesinin boşalması anlamına gelen yüzde beşlik boşalma. Gerçekleştirilmiş, yapılmış milletvekili genel seçimlerin üzerinden otuz ay geçmeden ne yapamıyorduk? Ara seçim yapamıyorduk. Ama otuz ay geçmeden yüzde beşlik boşalma yaşanırsa üç aylık zaman dilimi içerisinde ara seçim yapacağım bu bölgede. E burada yapıyorsam şu bir buçuk yıllık serbest bölgede ayrı ayrı yapacağım. Hazır mıyız? Yapılacak, gerçekleştirilecek milletvekili genel seçimlerine normalde bir yıl kala ara seçim yapamıyorduk.
Diyor ki anayasa, yüzde beşlik eksilme, boşalma milletvekili genel seçimlerine bir yıl kala meydana gelirse yine ne yapmıyorum? Ara seçim yapmıyorum. Yani hem kendi kuralında hem de yüzde beşlik boşalmada bir yıl kala ne yapmıyoruz? Ara seçim yapmıyoruz değerli arkadaşım. İkinci istisnamız iki bin iki anayasa değişikliği ile yürürlüğe girmiştir. Burada da kritik ifade şudur. Bir, bir sayısıdır bakın. Bir ilin, bakın bir ilin veya seçim çevresinin bir, bir ilin. Şimdi arkadaşlar her il bir seçim çevresidir. Bunu unutmayın. Bakın bir ilin veya seçim çevresinin mecliste milletvekili kalmamışsa. Örnek verelim. Bayburt ilimizin bir milletvekili var mecliste. O milletvekili diyelim ki milletvekilinden istifa etti ve Bayburt ilimizi mecliste temsil edecek milletvekili kalmadı. Diyor ki anayasa, hemen ekrana dikkat edin. Dikkat edin ekrana. İster burada yaşansın bu vaka. Bir ilin mecliste hiç milletvekili kalmamış. otuz ay geçmeden yaşanmış. Ya da şu orta noktada yaşanmış. Ya da milletvekili genel seçimlerine bir yıl kala yaşanmış. O ilde bu üç koşulda da ara seçim yapmak zorunludur. Bak karara marara gerek yok. Zorunludur. Ve ne zaman yapılır seçim Can Hocam? Evet, boşalmayı takip eden, boşalmadan sonra gelen doksanıncı günden sonraki ilk pazar günü Bayburtlular sandığa gidecektir. O bir milletvekili için ara seçimini gerçekleştirecektir. Evet, ülkemizde bin dokuz yüz elli yılında kurulan Yüksek Seçim Kurulu hangi vazifeyi ifa eder? Seçimlerin genel yönetim ve denetimi arkadaşlar yargı organlarının gözetimi ve denetimi altında yapılır ve burada bize işaret ettiği yer Yüksek Seçim Kurulu'dur. Gelin birlikte Yüksek Seçim Kurulu'nu inceleyelim. Yüksek Seçim Kurulu bin dokuz yüz elli senesinde kurulmuştur. Ama anayasaya ilk kez bin dokuz yüz altmış bir anayasasında girmiştir. Şu anda bin dokuz yüz seksen iki anayasamızda varlığını sürdüren bir kuruldan bahsediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, Yüksek Seçim Kurulu seçimlerle ilgili yargısal denetim yapıyor mu, hukuki denetim yapıyor mu? Yapıyor.
Ama Yüksek Seçim Kurulu bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yargı organı başlığında değil, yasama başlığında düzenlenmiştir. Dikkat edeceğiz. Bu bir. İki, Yüksek Seçim Kurulu'nun bakın isminde yüksek ifadesi geçmesine rağmen Yüksek Seçim Kurulu yüksek mahkeme değildir. Ülkemizde anayasamıza göre Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi diye dört adet yüksek mahkeme bulunmaktadır. Evet, Yüksek Seçim Kurulu'nun ne üyelerinin seçiminde ne başkanının seçiminde Cumhurbaşkanının hiçbir yetkisi yoktur. yedi asil, dört yedek üyeden meydana gelen Yüksek Seçim Kurulu'nun üyelerinin altı tanesi Türkiye'de adli yargının yüksek mahkemesi olan Yargıtay'dan, beş tanesi ise Türkiye'de anayasamıza göre idari yargının yüksek mahkemesi olan Danıştay'ın genel kurullarınca kendi üyeleri içinden seçilir. Üye tam sayısının salt çoğunluğu ve gizli oyla seçerler. Ve bu üyeler altı yıllığına görev yaparlar arkadaşlar. Ve Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin görev süresi dolduğunda aynı kişi tekrar aynı göreve seçilebilme hakkına sahiptir. Değerli arkadaşlar, bakın yedi asil dört yedek dedik, toplam on bir yapar. altı tanesini Yargıtay kendi içinden seçiyor üyelerin arasından. beşini de Danıştay ne yapıyor? Kendi üyeleri arasından seçiyor dedik. Yani bir kadro bakın beş Danıştay'da var, altı Yargıtay'da var. Artı bir fazlalık Yargıtay'da. Asiller bak yedi adettir. yedi adet asilde de yine bir fazlalık korunmuş. dört tanesi Yargıtay'a, üç tanesi Danıştay üyelerine ne yapılmıştır? Ayrılmıştır kontenjan olarak. Ve bu üyeler kendi içinden yine gizli oyla, salt çoğunlukla bir başkan ve bir de başkan vekili seçerler. Peki Yüksek Seçim Kurulu ne yapar arkadaşlar? Kararları nelerdir? Gelin birlikte bunları değerlendirelim. Birincisi, şimdi ülkemizde anayasa değişikliği için gerçekleştirilecek referandumların sağlıklı bir şekilde yapılması için yönetim ve denetimini gerçekleştirir. İşte seçim süresince ya da seçimden sonra Seçim konusuyla ilgili tabii ki her türlü yolsuzluk, şikayet, itirazları inceleyip kesin karara bağlar ve kararları kesindir. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları aynı Kamu Görevlileri Hakem Kurulu gibi, aynı Yüksek Hakem Kurulu gibi, aynı Tahkim Kurulu gibi Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları da kesindir. Bu ne demek? Yüksek Seçim Kurulu bir karar verdiyse yargıya kapalıdır. Hiçbir yere itiraz edemezsiniz. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin, kim bunlar? Milletvekillerinin ve Cumhurbaşkanı'nın bakın seçim tutanaklarını kabul etme görevi Y S K'ya, Yüksek Seçim Kurulu'na aittir. Aynı zamanda seçilen Cumhurbaşkanı'nın adına seçildiğine dair tutanağı doğrudan Yüksek Seçim Kurulu düzenlemektedir. Yüksek Seçim Kurulu ülkemizde seçim çevrelerini belirler. Hatta her seçim çevresinin çıkaracağı milletvekili sayısını da Yüksek Seçim Kurulu belirliyor arkadaşlar. İşte şu ilimiz şu kadar seçim çevresine ayrılsın. Bu ilimizin milletvekili sayısı şu olsun. TÜİK'ten tabii alıyor nüfus verilerini ve TÜİK'ten aldığı bu verilerle e, illerimizin çıkaracağı milletvekili sayısını tespit ediyor. Evet, e, seçim çevrelerini belirliyor dedik. Ha, adaylarımıza ilişkin mesela milletvekili adaylığı, cumhurbaşkanı adaylığı, belediye başkanı adaylığı, bu adaylıklara ilişkin itirazları da kesin karara bağlayan Yüksek Seçim Kurulumuzdur. Değerli öğrencim, eğer seçimlerle ilgili herhangi bir şüphesi, kuşkusu, itirazı olan varsa bakın hiyerarşi şudur. Önce ilçe seçim kuruluna itiraz edersin. Vereceği kararı beğenmezsen il seçim kuruluna itiraz edersin. İl seçim kurulunun kararını beğenmezsen Ankara'ya gelirsin. Yüksek Seçim Kurulu'na itirazını yaparsın. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı kesindir. Bu ne demekti? Yargısal denetime kapalı anlamına geliyor değerli öğrencim. Evet, biraz önce demiştik ki Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla karar alır. Bu çoğunlukta yüz elli birden az olamaz. Yani yüz elli bir ve civarı anayasada basit çoğunluk olarak adlandırılır. Ama üye tam sayısının salt çoğunluğu dediğimiz üç yüz bir. Üye tam sayımızın üç bölü beş oranı dediğimiz üç yüz altmış. Üye tam sayımızın iki bölü üç dediğimiz dört yüz. Bu üç sayı bakın üç yüz bir, üç yüz altmış ve dört yüz nitelikli özel çoğunluklardır. Ve bu çoğunlukları meclisimiz kullanırken bir takım kararlar alır. Nerede kullanır bunları? Hadi gelin birlikte özel nitelikli çoğunlukla yapılan işlemleri görelim. Şimdi meclis başkanının seçimi. Bakın değerli öğrencilerim.
Kamu baş denetçisinin seçimiyle meclis başkanının seçimi aynı usul ve kurallara tabidir dedik. Gizli oylama usulüyle birinci ve ikinci turda meclis başkanı ve kamu baş denetçisi seçiminin tamamlanabilmesi için dört yüz milletvekilinin oyunu almak gerekir. Üçüncü turda eğer seçim tamamlanacaksa üç yüz bir aranmaktadır. İşte bakın dördüncü oylamada da üçüncü turda en çok oy alan iki aday kalır demiştik. Dördüncü tura orada geçerli oyların çoğunu alan adayımız seçimi tamamlanır. Yani kamu baş denetçisi ile meclis başkanının birinci ve ikinci tur oylamalarında dört yüz, üçüncü tur oylamada üç yüz bir gibi nitelikli bir çoğunluk aranıyor seçimin tamamlanması için. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasayı değiştirirken anayasa değişikliği kanunu en az gizli oylama usulüyle üç yüz altmış çoğunlukla kabul etmelidir, nitelikli. Bakın devamsızlık yapan bir milletvekilinin milletvekilliğini düşürecek meclis. Göreceğiz işte mazeretsiz, izinsiz bir ayda toplam beş birleşime katılmayan milletvekilinin vekilliği üç yüz bir milletvekilinin evet demesiyle nitelikli bir çoğunlukla düşürülecektir. Evet, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında meclis soruşturmasının açılmasını isteyen önergeyle üç yüz bir milletvekili, soruşturma açılmasına karar vermek en az üç yüz altmış milletvekili, bu ilgililerin soruşturma sonucu Anayasa Mahkemesi'ne, Yüce Divan'a sevk edilmeleri için dört yüz milletvekilinin oyu gerekmektedir. Bunlar bakın nitelikli çoğunlukla yapılan işlem ve kararlardır. Genel veya özel af kanununun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kabul sayısı en az üç yüz altmış milletvekilidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçimlerin yenilenmesi kararı üç bölü beş üç yüz altmış milletvekiliyle alınır. Cumhurbaşkanı meclisin kabul ettiği bir kanunu yayınlamayıp resmi gazetede meclise iade ederse, meclisin bu iade edilen kanunda ısrarcı olabilmesi için üç yüz bir milletvekiliyle bunu aynen kabul etmiş olması gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Mahkemesi'ne üç üye seçiyor arkadaşlar. Ve bu seçimin birinci turunda dört yüz, ikinci tur oylamada üç yüz bir yani üye tam sayısının salt çoğunluğu aranır bakın. Eğer üçüncü tura kalırsa Anayasa Mahkemesi üyeliğine yapacağı seçim, Prosedür şudur. İkinci turda üç yüz bir alamayınca hiç kimse en çok oyu alan iki aday üçüncü tura kalacak. Burada da geçerli oyların en fazlasını alan adayımız meclis tarafından Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hakimler ve Savcılar Kurulu'na yedi üye seçmektedir. Ve birinci tur seçimin tamamlanabilmesi için dört yüz milletvekilinin, ikinci turda seçimin tamamlanabilmesi için üç yüz altmış milletvekilinin, eğer ikinci turda da üye seçimi tamamlanamazsa ikinci turda en çok oyu alan iki adayın isimleri bir kağıda yazılıyor. At çekme, bakın son aşamada at çekme usulüyle ne yapılacaktır? Yani kura usulü at çekme deniyor buna anayasada. T B M M tarafından ne yapılacak? Hakimler ve Savcılar Kurulu üyeliğine seçim gerçekleşecektir değerli öğrencim. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere işte Türkiye Büyük Millet Meclisimiz e, nitelikli çoğunlukla kararlar alıyor, işlemler yapıyor. E, bu sayıları bu işlemlerde uyguladığı bu e, çoğunluk anlayışını e, bilmemiz gerekiyor. Evet, e, bir dersin sonuna daha geldik değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere, esenlikler diliyorum.